Aa, İdaba moto.
<laughs> İrama motor.
İdaba.
Merhaba Bilge.
İdaba. Aa dayı. <laughs>
Aa dayı diyor.
Sıpalar sizi. Nereye gezdiniz bugün?
Annem ya şurada evde.
Meral teyzeme gittik. On iki saat.
Bir inemediler maşallah.
Maşallah anne.
Oo, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın hocam, aldım ya.
Vallahi güzel olmuş. Hem de kaç ekran bu ya? Kocaman bir şey bu ya.
Bu yüz yirmi yedi ekran hocam.
Abav.
Ben kırk üçünü alacaktım. kırk üçü kalmamış. İnternette varmış da onu sonradan gördük.
Ne kadar dediler buna?
dokuz bin iki yüz elliye aldım.
Çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne yapalım?
Ya abi lastik patladı ya. Şu lastiğe bak.
O yanaktan kaçıyordur abi. Lastiğe nerede bindin de bak.
Durduğu yerde kaçırıyor. Hep böyle yapıyor durduğu yerde.
Tamam, yanaktan kaçırıyor.
Ya yanaktan kaçırıyorsa ne yapacağız?
Onu ilaçlar bırakırlar hocam şimdi. Fiko'ya giderik, Fiko halleder onu.
Fiko fiko. Ya ne zaman köye gidecek olsam başıma böyle bir şey geliyor.
Hocam bunu yirmi liraya aldıydım şu makinayı.
He biliyorum.
Yeniden aldım.
Bende de vardı, şeye verdiydim, babama verdiydim.
O, o renkli olanı değil değil mi?
Kaldırayım mı biraz lastiği? Yok, renkli değil.
Onlar dandik işte hocam. Bu çok güzel.
Siyah, siyahtı, daha büyüktü. Şey, araba lastiği kaldıralım mı biraz?
Yok yok.
Krikoyla.
Gerek yok hocam.
Gücü yetmez ki bunun o kadar.
Gör şimdi yetiyor mu yetmiyor mu?
Vallahi mı?
Tabii canım.
Bir saat bekleriz ama.
Ya.
Dedim bir şey yapayım. Ee, direksiyon bir hantal bir ağır geliyor lan, bu kadar mı kötü müymüş bunun direksiyonu dedim. Yok dedim, bunda bir şey var. Geri çıktım, indim, baktım ki lastik. Ne diyorsun şimdi? Patlak yok mudur diyorsun?
Bence yoktur patladı.
Ya çivi giriyor, tamam mı? Çivi giriyor, ondan sonra e, o girdiği yer zamanla aşına aşına şey yapıyor, genişliyor, bir şeyler oluyor. Bayağı şişirdi. Şimdi ne diyorsun, yanaktan mı kaçırıyordur diyor.
Yüzde bir milyon hocam.
Ya Murat Hoca illa yandan yanaktan kaçırıyordur diye bir şey dedi, o yüzden dedim.
Yok da herhalde.
Vallahi arabaya bindiğimi anlamadım.
Affedersin, yanlış anlama da hatıra bozulmaz. Hatıra gidiyor millet oraya, fettas alıyor, arabası mahvediyor. Doğru mu?
Teslas almam ya. Bilmiyorum, büyük konuşmayayım da almam ya. Dışında
Abi ben yıllardır Lassa alırım. Impetus gerçi.
freni çektin mi hocam sen el frenini? Araba kayıyor gibi.
He. Çektim. Elhamdülillah çok memnun kaldım yani Lassa'dan.
Bu lastikçi de pek bilmez, anlamaz.
Ha. E niye geldik buraya o zaman?
İdare edin hocam ya.
He.
<laughs> Bak bu beş lokum Peugeot dört biliyor musun?
Dört mü? Onun sınıfı farklı hocam ya. Peugeot'un.
B segmenti aynen.
B, bu C. Bu C de D'ye yakın bir C bu.
Aynen. Vallahi vuruyor abi.
Vallahi. Silecek çalıştı.
Airbag'ler açmasın. Kolu mu düştü, ne yaptı? E, kolu düşmüş.
Sana öyle vursak nelere nelere açılır biliyor musun sen? Çivi batmış.
Ne ya abi?
Çivi batmış hocam.
Ben bildim. Ben bildim.
Bunu, bunu da çek. So, Yozgat'ın en meşhur lastikçisine geldik diye.
Bak. <laughs> Çünkü daha önce başıma geldi. Hep böyle oluyor. Bir, bir şey saplandığı zaman ağır ağır iniyor.
Hong Kong
Konk da alma.
Abi onu yapma ya.
da aynı pet, Petlas gibi.
Yama, yama yap abi bana ya.
Yama mı yapıyor?
He, yama yap.
O daha iyi ya mübarek.
Ne?
Şu fitil.
Abi yok. O hallediyor lastiği. Yüksek hıza çıkartmıyor.
Hocam biliyor işi. Hocam işi biliyor.
Bir iki defa şey yaptım.
Bizimkine niye yapma, yama yapmıyorsun o zaman? Hayır canım.
Fener tutayım mı?
Yok.
Kapağı da bende.
Bu neci?
Ben
İş yapmaya hiç kuralın yok var ya.
bak hadi.
Buyur.
Boş mu duruyorum hocam?
Dayana...
İftira hazır sanıyorum biliyor musun?
Yok ben Murat, Murat abiye önceden beri tanıyorum. Yaranamam Murat abi. Bir ona bir de dayısına yaranamam.
Ne?
Yanaktan kaçırması oluyor.
O zaman da jantta lastik eski olunca kaçırıyor yanaktan genelde. Jant vücudunu çok.
Şimdi kaçırıyor mu lastikleri?
Yok kaçırma yok.
Ee? Altı sene beni rezil etti ya. Lastiklerim kaçırıyor, lastiklerim kaçırıyor diye.
sekiz yıl bindim hocam o lastiğe. Ama lastik ayrı.
Abi.
sekiz.
Altı sene beni rezil etti ya.
sekiz yıl nasıl binebilirsin ya?
sekiz sene.
Ömrü yok mu bunun?
Hocam o Ice Ways'i de yani ecik dişli de çok güzel bir lastik.
He, ka he, he anladım. Sadece kışın bindin.
Kışın bindim.
Onu olsun, onun bile şeyi vardır ya.
Hocam o zenginlere has bir şey ya.
Bu, bu köye ne zaman gidecek olsam bir şey oluyor.
Köye gitmemen lazım hocam.
Demek ki öyle ya.
Eskiden rast, Renault grubunun lastiklerini sökemezdik.
Niye?
Dükkanlar kopardı. Bro, Broadway'ler var ya.
Yapışır değil. Hmm.
Yok ya, uydurma yapıyorlar biliyorlar. Şimdi çelik yapıyorlar da kopmuyor.
He, he, bu dediğin yıllar önce mi?
Broadway'ler var ya şurada.
He anladım.
Erkenler.
doksan iki kasa.
Ya sıkamıyor ki. Sıksam bir sefer gevşek kalıyor.
Ondan sonra sıyırıyor.
He, kopuyor.
Eline sağlık.
Ne kadar borcum usta?
yüz elli lira yeter.
Kaç lira?
yüz elli lira.
Ne yüz elli? yüz ver hocam ya.
Hocam sen niye yüz veriyorsun bana ya?
Ya Allah Allah, bir ellilik işte yani ben yüz elli deyince
Bak. yüz, yüz verirsen aslan isterik. <laughs>
Yüz mü vereyim yüz elli mi de abi?
yüz ellilik iş.
Vallahi sen bilin hocam. Hocam ne diyorsan öyle.
yüz elli verme ya. Ne iş gördü hocam şurada? Aslında bunun hakkı elli lira yani.
<laughs> Vereyim mi elli daha?
Parayı nereye basıyor?
Al abi.
Tamam hocam önemli değil.
Allah razı olsun.
Nereye koyun parayı sen?
Vallahi biz temelli bittik biliyor musun?
Sedat'a gitsem yirmi lira bir almazdı yani.
Ya.
Yaptığın iş ne? Hadi eline sağlık.
Hadi sen de sağ ol.
Var mı abi senin?
Hadi işin rast gelsin hocam.
Dikkat et kendine. Hadi görüşürüz.
Ben bir saatte...
Oo, kahvaltı mı hazırladınız bana? Daha kahvaltı yapacağım.
Peçete içeride. Sen geç hele, sen geç hele.
Yaşlı güneş orada değil.
Otur otur yerine otur.
Gel bu gel bu.
Sen yerine geç hele. Konuşup duruyor sürekli çen çen çen. Niye sen böyle hep sürekli çen çen çensin ya?
Açma.
Neyi açmayayım?
Var.
Ya Bilge otur da kemerini tak. Ha şuraya ayağım altına şuraya.
Niye? Alırız alırız. Ha, Safiye'ye bakmasın.
Ne?
Safiye sığmaz der, bilmem ne der. Kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Köye gidiyoruz.
Bugün ayın yirmi beşi.
Güve, güve.
Koye, koye. Git bakalım koye.
Belki ben kışkırtı
Değil mi?
Çalıştım, yoruldum, yine oturduydum. Buraları temizledim.
Bunları taşıyacağız. Bunları kim taşıyacak acaba? Ay, ay. Evde iş olur diye. Drone da alalım. Bilge yazlıkçı tayfa. Abo daha bura var. Topu al.
Tamam, Bilge'nin topu.
Bir yeni mi topu? Tamam dur ben veririm.
Evet.
Kapıyı kapat. Al başkan. Hadi bakayım. İyi oyunlar babam. Kapıyı kapattın mı?
İçeri çok güzel olmuş baba.
He?
İçeri çok güzel olmuş bir görsen.
İçeri güzel olmuş da bu araba niye kilitlenmedi?
Bilmiyorum.
Niye acaba niye? Kilitlenmedi. Ah.
Ee,
Heh, oyna bakalım. Onu da patlatın.
Güneşten, güneşte koymazsın güneşte.
Demek küçük gibi kavrattım.
Kele, kelek görünce bir bayram havası yaşanıyor.
Neymiş? Neymiş? O adamına göre.
Kela biliyormuş mu bu
Vay yavrum.
Yıka yıka.
Küçük biliyormuş mu kela?
Yıka yıkayın da yıka.
Hadi.
Bir de var mı?
Hadi kelek yiyoruz.
Var.
Oo, tertemiz. Kızım dur kız, öyle yapma. Öyle yapma. Heh, ver. İyice tertemiz yakalım.
Tertemiz.
Tertemiz olsun.
Ve bu yazki ilk keleğimizi yiyelim.
Evet, ilk kelek al. Heh.
Çekim. Benimki de böyle.
Ver bakalım. Kelek kelek kelek.
Ne oldu Bilge?
Ah, kübük. Bizim orada bu şeyi bil-, fa-, pek fazla bilmiyorlar. Bunun adı kelek. Fant.
Kalk kalk.
Allah'ım fant.
Bizde ne yazık mı?
Fantayı kaşıkla içiyor, ekmek banıyor.
Başkası.
Kızım yapma böyle şeyler, gözünü seveyim. Bu Fantayı buna kim verdi ya?
<laughs> Çok komik baba.
Çok komik gerçekten.
Anası verdi.
Fantayı ekmekle, ekmek banarak yemen.